Günaydın. Bu ne ya burada ya? Bir milletin bahçesine bak, bir de bizim bahçemize bak. Sitede rezil olduk. Bizim ev olduğu nasıl belli? Bak şuraya bak. Sanki saksı gül. Her neyse şükredeyim ya. Olsun. Bu ne burada? Şimdi ben güneşlenmeye gidiyorum. Üstümde mayo var gördüğünüz gibi. Güneşte kırışmak istemeyen hanımefendiler iyi dinlesinler beni. Lekeleri hep konuşuyoruz zaten. Buraya kadar güneşleneceğim. Buradan aşağısı bronzlaşsın. O da sırf güneş yağlarımı göstermek için. Göz altıma şahane göz çevresi kremini sürdüm. Bebek gibi. Kırışık olmasam da sürüyorum. Çünkü neden kırışabilirim? Sürün. Kırışıkları da çok iyi geliyor. Güneş koruyucumun içine birazcık Madelep sıktım. Minicik böyle bir damlacık. Bu kutuyu da güneş çantamın içine atacağım. Burada sıkılmışlardan, kullanılmıştan kullandım. Yanıma alacağım bu iki kremi. Ondan sonra güneş koruyucumu da sürdüm. İkisiyle Madelep'le karıştırdım. Yüzümde kalsın, yüzümün yanmasını istemiyorum. Hem korurken hem de hücrelerimi yenilesin. Kraliçe gibi. Bak bir kez güneşlendim. Güneş yağımın nasıl bronzlaştırdığına bakar mısınız? İzi görüyor musunuz? Aynı mayo giyiyorum ki iz dursun. Ben böyle sizin Madelep'le alakalı kaşınmış, çok tahriş etmişsiniz, sürüyorsunuz. Bir yere çizmişsiniz, kabuklamışsınız, sürüyorsunuz. Hep onları repost yapmaya çalışıyorum. Çok fazla storylerimde de Madelep'le alakalı repost görmek istemiyorum ama bakmak isteyenler, görmek isteyenler VLab'in Instagram'ına girsinler. Orada daha çok repost yapılıyor. Ben storylerimde paylaşmak istemiyorum. Nelere iyi geldiğini görürsünüz. Yani sadece makyajınızın altına sürerken bile bir problem olduğunda Allah göstermesin o zaman bile sürebiliyorsunuz. Ormanda hayvanlar birbirlerini yaraladıkları zaman, buraya resim koydum şimdi. Centella asiatica bitkisi üzerine yatıyorlarmış hanımlar ki yaraları ve birbirlerini parçaladıkları yerler daha hızlı iyileşsin diye. Öyle yani bir içimden geldi, tam gider ayak konuştum. Hadi bakalım, almak isterseniz bu sayfaları yukarı kaydırarak da alırsınız. Profilinden girin bakın. Tamamıyla bitkisel olduğu için her gün de sürebiliyorsunuz.
Evet.
Ama şöyle bir insanlar şey sürüyor. Ha, bir iki gün, günde 2-3 kere sürmek isteyenler var hocam, cildi güzel oluyor diye. O zaman gözenekleri falan mı kapatıyor?
Kapatır, kapatır. Aslında deri bütünlüğü bozulmamışsa çok fazla kullanmak gerekmez.
Kabuklanmaya iyi geliyor. Ben kullandım. Kabuklanmaya iyi geliyor mu?
Deriyi toparlar, nemlendirir.
Ben bunlarla toparladım.
Evet, evet.
Yani peki makyaj altına falan sürülebilir mi hocam?
Deri çok kuruysa, Kabuklanma varsa onu rahatlatır.
Evet.
Makyaj altı kullanılır.
Bana efsane iyi geliyor.
Tabii tabii.
Zaten benim BB kremimin içinde de bu hücre yenileyici. Hocam size teşekkür ediyorum. Bir de beyazlatma ile kükürt hakkında birazcık bilgi verebilir miyiz?
Ben teşekkür ederim. Konuşalım tabii ki.
Hadi diğer videoya geçelim.
Teşekkür.
Yani bitkilerin üstüne yatıyorlarmış.
Evet.
Peki hocam bunu cilt bakımlarından sonra özellikle kesin kullanmaları gerekiyor değil mi? Bakın cilt bakımı yaptırın, her zaman söylüyorum.
Düzenli cilt bakımı yaptırmak zaten derinin kalitesini artırır. Ayrıca altın iğne, lazer, dermapen, deriye yapılan herhangi bir iğneli işlem sonrasında da deriyi toparlamak, deri kalitesini arttırmak için bir de biz akne tedavilerinde sonrasında leke kalmasın, evet, post-inflamatuar hiperpigmentasyon ya da kalmasın, izler azalsın diye Madelev'i kullanıyoruz.
O kırmızılıklar değil mi hocam? Yani siz cilt bakımı yaptırmasanız bile akneleriniz çıktıktan sonra ona iz kalmasın diye bunu mutlaka kullanın hanımlar dediğimiz gibi.
Evet. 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 Kullanılır. Tabii ki.
Ondan sonra ve bunu yaptıktan sonra bir de kortizon da yok hocam.
Hayır, hayır, kortizon yok. Tamamıyla bitkisel.
Uzman dillerden de dinledik Deniz Hoca'dan sağ olsun. Bu arada Avrupa'dan ve dünyadan takip eden bütün takipçilerime sesleniyorum. Bu linklerde sizin için dünyanın her yerinden sipariş verebilirsiniz. Nereden istiyorsanız size en yakın zamanda birkaç gün içerisinde elinizde olacaktır. Instagram'ını yazıyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa onlara sorabilirsiniz. Bu linkler sadece Türkiye dışından sipariş vermek için olanlar. Bundan öncekiler de yurt içi için. Sırf güneş yağlarım ne kadar yakıyor göstermek için güneşlendiğime inanamıyorum ya.
Aşkım mecbursun, ekmek paran. Yani insanlar o izi senin üzerinde görmek istiyor.
Bir gündeki izi gösterdim işte, yetmiyor mu?
Yok, devamı gelecek.
<laughs> İyi bakalım, tabii devam gelsin. Yüzüm asla kızarmadan kraliçe gibi kalıcı bronzluk ve kokusunu söylemiyorum. Elinize ulaştığı zaman göreceksiniz. Parfüm niyetine bak, rüzgarda kokunuz gezecek.
Hocam Show TV'ye hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Gözleriniz ne kadar güzel.
Çok teşekkür ederim Neco Bey. Kirpiklerim Selin Ciğerci.
Türkiye'de kirpik deyince akla ben geliyordum. Şimdi BB krem deyince de akla ben geliyorum. Bugün ilk kez medium tonumu yüzüme sürmeyi Allah'ım nasip etti. Bu ilk çıktığında BB krem 6 ay falan oldu değil mi?
Evet.
Light'la başladık. Sonra şimdi extra light. Ya light sürüyordum ya extra light sürüyordum. Extra light da yeni çıktı. Bugün ilk kez bir medium sürdüm.
Medium.
Bakar mısınız ne kadar güzel. Üstüne de terakotayı çektim.
Sanki eyeliner çekiyorum. Çektim sürdüm yani. Ne güzel bir parlaklık verdi. Bronz olsanız da terakotayı sürebiliyorsunuz. Beyaz olsanız da aynı şekilde, beyaz tenli olsanız da. Öyle yani, indirim devam ediyor. Kabuklanmaymış, pullanmaymış, yok haritalaşmayamış, çatlamayamış mümkün değil. Onu paramparça ederim. Öyle bir şey mümkün değil. Olamaz. Bu sayfaları yukarı kaydırıp alabilirsiniz. İndirimi kaçırmayın, bir deneyin istiyorum. Türkiye'de kirpik deyince akla ben geliyordum. Şimdi BB krem deyince de akla ben geliyorum. Bugün ilk kez medium tonumu yüzüme sürmeyi Allah'ım nasip etti. Bu ilk çıktığında BB krem 6 ay falan oldu değil mi?
Evet.
Light'la başladık. Sonra şimdi extra light. Ya light sürüyordum ya extra light sürüyordum. Extra light da yeni çıktı. Bugün ilk kez bir medium sürdüm.
Medium.
Bakar mısınız ne kadar güzel. Üstüne de terakotayı çektim. Sanki eyeliner çekiyorum. Çektim sürdüm yani. Ne güzel bir parlaklık verdi. Bronz olsanız da terakotayı sürebiliyorsunuz. Beyaz olsanız da aynı şekilde, beyaz tenli olsanız da. Öyle yani, indirim devam ediyor. Kabuklanmaymış, pullanmaymış, yok haritalaşmayamış, çatlamayamış mümkün değil. Onu paramparça ederim. Öyle bir şey mümkün değil. Olamaz. Bu sayfaları yukarı kaydırıp alabilirsiniz. İndirimi kaçırmayın, bir deneyin istiyorum. Bu arada eczacılar benim BB kremi medikal olduğu için raflarına koymak istiyorlardı. Müjdeler olsun, yakında eczanelerde olacak. Bu arada Selin Beauty'yi Amerika'dan bile artık dünyaya açıldık. O yüzden inanılmaz mutluyum. Dubai'den, her yerden, her yerden bütün beni takip eden herkes oralardan alışveriş yapıyorlar. Sizler için de link bırakacağım. Hatta bu storylerin altına bırakayım. Çok mutluyum. Yani Amerika'da oralardan bile takipçilerim varmış. O kadar mutlu oluyorum ki soruyorum vallahi, diyorum ki Amerika'dan kaç kişi istedi? Dubai'den kaç kişi istedi? Danimarka'dan, İsviçre'den soruyorum yani, çok ilginç. Böyle her gün arıyorum biliyor musunuz? Yani şey alıyorum böyle hangi ülkede ne kadar sipariş gelmiş diye soruyorum. İnanılmaz beni mutlu ediyor. Amerika'ya falan 4 günde falan elinizde ulaşıyor. Avustralya'ya bile gidiyor. Öyle yani inşallah. Yani biz artık koskocaman bir aileyiz. Yani her yerde bir kapımız var tüm dünyada. Sizi kocaman öpüyorum. Biraz önceki bırakmış olduğum linkler yurt dışı için, Avrupa için olan linklerdi. Kendi yaşamış olduğum Türkiye, kendi ülkem içinde artık kafam o kadar karıştı ki <laughs> hangi nereye ne linki bırakacağımı şaşırdım. Kapıda ödemeyle de alabiliyorsunuz. Yurt dışı, yurt içi linklerini şu an bu story'e bırakıyorum. Çünkü karışık konuştuğum için siz anlarsınız. EU yazıyorsa yurt dışı, Selin Beauty yazıyorsa yurt içi işte.
Öyle yani, biz buradayız ama gerçekten bütün gün telefon trafiği, onlarla bunlarla ilgilen. Yeni ürünlerimiz de çıkacak yakında, sürprizlerimiz var size. Çok güzel ambalajları var, inanamayacaksınız. Hadi bakalım, takipte kalın. BB'nin bu güzel indirimini de kaçırmayın. Yüzünüze sürün, cildiniz nefes alsın. Nefes alsın, hem de böyle pürüzsüz gözüksün.